İdman Pisti programına hoş geldiniz. Sayın yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda yetmiş üçüncü yarış gününde dokuz koşulu yarış programı olacak ve saatler on altı kırk beşi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. Saatler on sekizi gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte devirli yedili ganyan başlayacak ve saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde ise dördüncü koşuyla birlikte dokuz koşulu yarış programında ikinci altılı ganyan başlayacak. Evet değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda dokuz koşulu bir yarış programı olacak ve birinci koşuda hiç start almamış tayların mücadelesi olacak. Birinci koşuda ilk görüntülerimize bir numaralı Arman Bey isimli tayla başlıyoruz idman pisti programımıza. Arman Bey iç pistte Mehmet Gündüz idaresinde on beş yirmi beş Eylül sabahı bini on üç ve son dört yüz yirmi dokuz hafif çalışır bir galop yaptı. Bu safkanda Darfur, Yücelay, Başseklavi ve Yürekkaya isimli safkanlarla babadan kardeş. iki numaralı Golden Prince önde haber attı ile birlikte çalıştı bu safkan ve arkada kalan Golden Prince Kaan Sarı ile yirmi beş Eylül sabahı sekiz yüz elli beş nokta dört ve son dört yüz yirmi dokuzluk bir galop gerçekleştirdi. Pınarcalı ile anneden, Yunus gibi ile de babadan kardeş iki numaralı Golden Prince. altı numaralı Ulu Bey Bahattin Akbulut'la yirmi dört Eylül sabahı çalışan bu safkan sekiz yüz elli iki nokta yedi ve son dört yüz yirmi altı nokta ikilik bir derece gerçekleştirdi. Baldarhan'la ana baba bir, Baldar ve Misal'le anneden, Hülya Can ve Miray Batur'la da babadan kardeş. yedi numaralı Umur Şah iç pistte bini dokuz buçuk, dört yüz yirmi sekiz buçukluk galobunu Sefer Demir idaresinde gerçekleştirdi. Babür, Kerem Bora, Utkuhan ve Elif Zeynep'le ana baba bir, Beşirli ve Biltekin'le de anneden kardeş Butay. sekiz numaralı Acı Kahve altı yüz kırk üç nokta iki ve dört yüz yirmi yedi buçukluk galobunu iç pistte Zülfikar Karabulut idaresinde gerçekleştirdi. Ve bu safkanda Çöl Rüzgarı ve Hürberk isimli safkanlarla anneden kardeş. Geçiyoruz ikinci koşuya ve ikinci koşuda iki numaralı Tekdal isimli safkanın son idman görüntüsü geliyor ekranlarımıza. Tekdal Ahmet Özyiğit'le yirmi altı Eylül sabahı iç pistte altı yüz otuz sekiz nokta altı ve dört yüz yirmi beş nokta altılık bir derece gerçekleştirdi. Son katıldığı yarışını üçüncü olarak tamamladı. iki numaralı Tekdal. üç numaralı Heyva İva ilk kez dilbe aksesuarı takıldı bu safkana bu yarışında ve Uğur Ovat'la iç pistte yirmi yedi Eylül sabahı altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi dört ve son iki yüz on iki nokta ikilik bir sprint yaptı. Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor. beş numaralı Radyocu dıştaki safkandı. Bu safkanda son iki yarışında Dilbe aksesuarı ile koşmuştu. Bu yarışında Dilbe aksesuarı çıkartıldı. bin iki yüz bir on yedi nokta iki, bin dört ve son dört yüz yirmi beş nokta ikilik bir galop yaptı. beş numaralı Radyocu Özcan Yıldırım'la koşuya katılıyor.
Radyocu'dan sonra altı numaralı Şopolik ekranlarımıza geliyor. İsmail Gülbudak idaresinde yirmi dört Eylül sabahı iç pistte çalışan bu safkan altı yüz otuz altı son dört yüzü yirmi üç nokta ikilik bir derece gerçekleştirdi. Son yarışında tabela dışında kalan Şopolik Ayhan Kurşun'la bu koşuda start alıyor. sekiz numaralı Seyhun Ceyhun ise Remzi Erçel'le yirmi dört Eylül sabahı altı yüz otuz altı nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi dörtlük bir galop gerçekleştirdi. Üçüncü koşuya geçiyoruz ve bu koşuda ise görüntülerimize bir numaralı Ağrı Kesici isimli safkan geliyor ekranlarımıza. Cuma Altunbaş idaresinde yirmi yedi Eylül sabahı iç pistte bir kenter yaptı. Bir numaralı Ağrı Kesici Gökhan Kocakaya ile koşuda start alacak. dört numaralı Serhan Tay Bektaş Sav'la yirmi altı Eylül sabahı sekiz yüz elli beş buçuk ve son dört yüz yirmi altı buçukluk bir galop yaptı. Son katıldığı Veliefendi koşusunu iki bin sekiz yüz metrede kazanan bu safkan Ahmet Çelik'le start alıyor. beş numaralı Amankaya Yunus Yalvan'la yirmi beş Eylül sabahı iç pistte altı yüz kırk ve son dört yüz yirmi altı buçukluk bir galop yaptı. Serhan Tay'ın kazanmış olduğu Veliefendi koşusunda dördüncülük elde etmişti. Son yarışında Ömer Kaya ile koşuya katılıyor. Ve bu koşuda altı numaralı Gözyaşı Gecesi ekranlarımıza geliyor. bin iki yüzü bir yirmi dört nokta üç, bini on ve son dört yüz yirmi yedi buçukluk bir galop yaptı. Uğur Polat'la koşuya katılıyor bu safkan. Ve geçiyoruz değerli izleyenler dördüncü koşuya. Bu koşuda ise bir numaralı Atlıoğlum isimli safkanın idman görüntüsü geliyor ekranlarımıza. Bir numaralı Atlıoğlum iç pistte altı yüz kırk üç nokta dört ve son dört yüz yirmi sekiz nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. Son katıldığı yarışında ise ilk dört dereceye giremedi Atlıoğlum. iki numaralı Gökkale iç pistte Bahattin Akbulut'la yirmi altı Eylül sabahı sekiz yüz elli beş nokta yedi ve son dört yüz yirmi sekizlik bir derece gerçekleştirdi. Yapmış olduğu galobunda Gökkale son katıldığı İstanbul'daki yarışından üçüncü olarak ayrıldı. Aprantisi Ramazan Arslan'la koşuya katılıyor. üç numaralı Kızılhan iç pistte bin iki yüz metrelik bir galop yaptı ve bu galobun son iki yüz metresi ekranlarımıza geliyor. Ramazan Demirkıran'la yirmi beş Eylül sabahı iç pistte yaptığı bin iki yüzü bir yirmi altı, bini on bir ve son dört yüzü yirmi sekiz galobunda izliyorsunuz üç numaralı Kızılhan'ı. dört numaralı Pamuk Nine Ahmet Özyiğit'le iç pistte yirmi altı Eylül sabahı altı yüz kırk iki nokta dört ve son dört yüz yirmi sekizlik bir derece gerçekleştirdi. Pamuk Nine son katıldığı yarışını üçüncü olarak tamamlamıştı. beş numaralı Besse ise şu anda ekranlarımıza geliyor. bin metrelik bir galop yaptı Besse iç pistte Remzi Erçel'le yirmi beş Eylül sabahı ve bu galobun derecesi bini on iki, dört yüzü ise yirmi yedi buçuk oldu. Besse son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. Ayhan Kurşun'la start alıyor. yedi numaralı yedi Karanfil bin dört yüz metrelik uzun bir galop yaptı. Mustafa Gündüzeli idaresinde iç pistte yirmi dört Eylül sabahı bin dört yüzü bir kırk üç, bini on iki, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. Gökhan Kocakaya ile start alıyor yedi Karanfil.
Son koşusunda yedi boy startta kalmasına rağmen koşudan galibiyetle ayrılan sekiz numaralı Aslan Sütü Mustafa Manav'la yirmi beş Eylül sabahı bini on buçuk ve dört yüzü yirmi yedi nokta ikilik bir galop yaptı. sekiz numaralı Aslan Sütü Burak Averbak'la koşuya katılıyor. Ve geçiyoruz beşinci koşuya. beşinci koşuda ise bir numaralı Gürman Ağa isimli safkanın idman görüntüsü geliyor ekranlarımıza. Gürman Ağa son katıldığı yarışında tabela dışında kalmıştı ve son olarak yirmi altı Eylül sabahı bu yarış için altı yüz otuz altı nokta dört ve dört yüz yirmi üç nokta dörtlük bir derece gerçekleştirdi. Aprantisi Adem Şen'le start alıyor. iki numaralı Boncuk ekranlarımıza geliyor. Katıldığı tüm koşularda kapalı gözlük aksesuarıyla koşmuştu. Bu yarışında kapalı gözlük aksesuarı çıkartıldı. sekiz yüz kırk dokuz dört yüz yirmi dörtlük bir derece gerçekleştirdi. yirmi beş Eylül sabahı. üç numaralı Ada Bey'i ekranlarımıza geliyor. Nazım Çanakçıoğlu ile bin metrelik bir galop yaptı yirmi beş Eylül sabahı iç pistte. bini iki nokta altı, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. Ada Bey'i son katıldığı yarışında Kocaeli'de start almıştı ve dördüncülük elde etti. Muhammed Bedir Sakallılarla koşuya katılıyor. dört numaralı Aten Gold iç pistte yirmi yedi Eylül sabahı Yasin Demirkıran idaresinde dört yüz yirmi yedi buçuk ve son iki yüz on üç nokta sekizlik kısa bir sprint yaptı. Aten Gold son katıldığı yarışını üçüncü olarak tamamladı. beş numaralı Avşargöl Ahmet Özyiğit'le yirmi altı Eylül sabahı çalıştı. altı yüz metrelikte bir galop yaptı. altı yüz otuz altı nokta altı ve son dört yüzü yirmi dört oldu. Son katıldığı sentetik kum pistteki yarışında tabela dışında kalmıştı. Bu yarışında Mustafa Manav'la koşuya katılıyor. yedi numaralı Stalwart Mehmet Taşseven'le yirmi altı Eylül sabahı altı yüz otuz yedi nokta sekiz ve dört yüz yirmi dörtlük bir derece gerçekleştirdi. Son katıldığı yarışında tabela dışında kaldı bu safkan. sekiz numaralı Don't Lose It Control ekranlarımıza geliyor. Zafer Demir'le dört yüz metrelik bir sprint yaptı yirmi yedi Eylül sabahı. dört yüz yirmi yedi nokta iki ve son iki yüzü on üç buçuk oldu bu safkanın. Son katıldığı yarışında tabela dışında kalmıştı. Zafer Demir'le start alıyor. dokuz numaralı Çalışkan ekranlarımıza geliyor. İç pistte bin metrelik bir galop yaptı ve bini beş nokta üç, son dört yüzü ise yirmi yedi buçuk oldu. Recep Güneli idaresinde çalıştı. Özgür Gönültaş'la start alıyor. on numaralı Sado Bay Sado ekranlarımıza geliyor. İçteki safkandı Sado Bay Sado bin iki yüz metrelik bir galop yaptı. bin iki yüzü bir on dört nokta yedi, bini bir nokta yedi ve son dört yüzü ise yirmi dört oldu. Son katıldığı yarışında ise ilk dört dereceye giremedi bu safkan.
Son iki yarışında Dilba aksesuarı ile koşan ve bu koşusunda Dilba aksesuarı çıkartılan on iki numaralı Mufasa öndeki safkandı. bin iki yüz metrelik bir galop yaptı. bin iki yüzü bir on altı nokta üç, bin iki nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. İç pistte yaptı bu galobunu on iki numaralı Mufasa. Ve geçiyoruz altıncı koşuya değerli izleyenler. Bu koşuda ise görüntülerimize bir numaralı Deniz Canım isimli tay gelecek. bir numaralı Deniz Canım. İçteydi bu safkan ve iç pistte Ufuk Bilik'le sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi dörtlük bir galop yaptı. Dışta ise Tarsanas vardı. Deniz Canım son katıldığı yarışını kazandı ve bu koşusunda Özcan Yıldırım'la start alıyor. üç numaralı Gülan Binda. Fehmi Dizdaroğlu idaresinde yirmi altı Eylül sabahı iç pistte bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüz elli üç nokta iki ve son dört yüzü yirmi altı nokta altılık galobuyla ekranlarımıza geliyor. Zippy ve Ak Diamond'ın hemen arkasında koşudan üçüncü olarak ayrılmıştı. Bu koşusunda Selim Kaya ile start alıyor. beş numaralı Sierra Maestra Mustafa Gündüzeli ile yirmi beş Eylül sabahı bin metrelik bir galop yaptı. bini üç nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu beş numaralı Sierra Maestra'nın. altı numaralı Summer Pictures ekranlarımıza geliyor. Ayhan Kurşun'la sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. sekiz yüzü kırk dokuz, son dört yüzü yirmi üç oldu. Son katıldığı yarışını kazanan bu safkan yine Ayhan Kurşun'la start alıyor. Ve geçiyoruz yedinci koşuya değerli izleyenler. Yarış yaşamındaki ilk startını kazanan bir numaralı Alaturka isimli tayın idman görüntüsü geliyor. yirmi altı Eylül sabahı altı yüz otuz altı nokta üç ve dört yüz yirmi dört nokta üçlük bir galop yaptı iç pistte Alaturka. İlk yarışını Halis Karataş'la kazanmıştı ve anneden Abbas Yolcu'yla kardeş bu koşusunda Özcan Yıldırım'la start alıyor. üç numaralı Copperfield üst üste üç yarışını da kazandı ve bu yarış için yirmi altı Eylül sabahı son olarak altı yüz otuz dört nokta yedi ve dört yüz yirmi üçlük bir derece gerçekleştirdi. Selim Kaya ile start alıyor. Son katıldığı yarışını ikinci olarak tamamlayan dört numaralı Finance ekranlarımıza geliyor. Bu safkanda iç pistte İsmail Gülbudak idaresinde yirmi altı Eylül sabahı altı yüz otuz beş ve son dört yüzü yirmi iki nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. Halis Karataş'ta start alıyor dört numaralı Finance. beş numaralı Gazi Borakan ekranlarımıza geliyor. Bu safkanda iç pistte yirmi yedi Eylül sabahı dört yüz yirmi dört nokta üç ve son iki yüzü on bir buçukluk bir sprint yaptı. beş numaralı Gazi Borakan isimli safkan Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor. Ve geçiyoruz sekizinci koşuya. Yine hiç start almamış tayların mücadelesi olacak ve bu koşuda ise görüntülerimize bir numaralı Asarcıklı isimli tayın idman görüntüsü geliyor. Mustafa Gündüzeli idaresinde yirmi üç Eylül sabahı bin iki yüz metrelik bir galop yaptı bu safkan. bin iki yüzü bir yirmi beş nokta sekiz, bini on bir nokta üç ve dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. Doğancık, Ali Amca, Badem Şekeri ve Gülbinli anneden, Kurtça Bey'le babadan kardeş. iki numaralı Barbut içteki safkandı. Adem Aslan'la yirmi beş Eylül sabahı sekiz yüz elli beş, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik bir derece sergiledi. Kırkpınar, Sedefkar, Gül Misal ve Aylinimle anneden, Kızılhan, Aristo, Olcay Bey'le de bu safkan babadan kardeş. üç numaralı Fincancı Hacı Koca Kaplan'la iç pistte sekiz yüz elli dokuz nokta dört ve son dört yüz otuz nokta dörtlük bir derece gerçekleştirdi. Görkem Bey, Kartalkay, Onurum ve Germencikli ile anneden, Büre Bey, Gökbakır, Katre ve Firikya ile babadan kardeş bu safkan. dört numaralı Haber Atlı dışta ve öndeki kır safkandı. sekiz yüz elli dört nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi yedi buçukluk bir derece gerçekleştirdi. Oğlum Mert, torunum Mert'le anneden, Öz Haber, Haberkan, Brenda ve Cabire ile babadan kardeş Haber Atlı. beş numaralı Taher, Fatih Metin'le sekiz yüz elli altı nokta iki ve son dört yüz yirmi sekiz nokta dörtlük bir derece gerçekleştirdi. Şükran Hanım'la anneden, Elanilim, Alaram, Yürek Kaan ve Kısrakbaşı'yla da babadan kardeş Taher. altı numaralı Uçan Şah ekranlarımıza geliyor. İçte ise Kumbağ Güzeli vardı. Dışta olan Uçan Şah altı yüz kırk iki buçuk, son dört yüz yirmi sekiz buçukluk bir galop yaptı. Uçan Bey, Uçan, Uçan Kral, Silah ve Deha ile ana baba bir, Gülnal, Koca Bey, Günveren ve Asil Kızlı anneden kardeş. sekiz numaralı Kumbağ Gülü. İçteydi bu safkan, dışta ise Uçan Şah vardı. İç kulvarda olan Kumbağ Gülü altı yüz kırk iki buçuk ve son dört yüz yirmi sekiz buçukluk bir iş sergiledi. Yörük Bey ile anneden, Koşucu ve Emmi ile de babadan kardeş Kumbağ Gülü. Ve geçiyoruz son koşuya. dokuzuncu ve son koşuda ise bir numaralı Biçer'in idman görüntüsü geliyor şimdi ekranlarımıza. bir numaralı Biçer yirmi yedi Eylül sabahı iki yüz metrelik bir sprint yaptı Hakan Gökçe idaresinde. iki yüzü on üç buçuk oldu. Son katıldığı yarışın ikinci olarak tamamladı bir numaralı Biçer. Halis Karataş'ta start alacak olan ve son katıldığı yarışında tabela dışında kalan iki numaralı Rüzgar'ın Ruhu Ramazan Arslan'la bin metrelik bir galop yaptı. bini on üç nokta iki ve son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz oldu. yirmi beş Eylül sabahı gerçekleştirdi bu galobunu iki numaralı Rüzgar'ın Ruhu. üç numaralı Budak Hansa iç pistte yirmi yedi Eylül sabahı İbrahim Kaya idaresinde bir kenter yaptı. Son katıldığı yarışını dördüncü olarak tamamlayan Budak Han bu koşusunda Akın Sözen'le start alıyor. dört numaralı Ebabil iç pistte yirmi yedi Eylül sabahı dört yüz metrelik bir sprint yaptı Hakan Gökçe ile dört yüz yirmi sekiz nokta üç ve son iki yüzü on üç buçuk oldu. Son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi dört numaralı Ebabil.
altı numaralı Çakıcı Efe Mustafa Manav'la iç pistte yirmi dört Eylül sabahı bin metrelik bir galop yaptı. bini on bir nokta iki ve son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta iki oldu. Son katıldığı yarışında tabela dışında kalan bu safkan Mustafa Manav'la start alıyor. yedi numaralı Cankurt Bey ekranlarımıza geliyor. yirmi altı Eylül sabahı Yasin Demirkıran idaresinde iç pistte altı yüzü kırk bir ve son dört yüzü yirmi yedilik bir derece gerçekleştirdi. Son katıldığı yarışını üçüncü olarak tamamladı. sekiz numaralı Gezegen iç pistte sekiz yüz elli altı ve son dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. Yapmış olduğu galobunda son katıldığı çim pistteki koşusundan ikinci olarak ayrıldı. Gökhan Kocakaya ile start alıyor Gezegen. Son katıldığı yarışını kazanan dokuz numaralı Zeus ekranlarımıza geliyor. yirmi yedi Eylül sabahı altı yüz metrelik bir sprint yaptı. Yavuz Alan idaresinde altı yüzü kırk bir nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta üç ve son iki yüzü ise on üç nokta üç oldu. Uğur Polat'la start alıyor Zeus. on numaralı Buharalı ekranlarımıza geliyor. İç pistte altı yüzü kırk iki nokta yedi ve son dört yüzü yirmi yedi buçukluk bir derece gerçekleştirdi Buharalı ve bu safkanda Halil Yol Açıcı'yla start alacak. Değerli izleyenler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda yetmiş üçüncü yarış gününde dokuz koşulu bir yarış programı var ve saatler on altı kırk beşi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. Saatler on sekizi gösterdiğinde ise üçüncü koşuyla birlikte devirli yedili ganyan başlarken saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlamış olacak. Elazığ'da ise gündüz yirmi altıncı yarış gününde yedi koşulu bir yarış programı olacak ve saatler on dört otuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler on beşi gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Akşamsa İngiltere Kempton Park Hipodromu'nda yedi koşulu yarış programında saatler yirmi onu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler yirmi kırkı gösterdiğinde ise ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. Değerli yarışseverlerimiz, İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.